Galata Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi'nde dört Şubat Perşembe günü gerçekleşen Kutsal Sunu Ayini, yedi Şubat Pazar günü Türkiye Ermenileri Patrikliği'ne ait Facebook hesabından yayınlandı. Ayinin ardından Patrik ikinci. Sahak canlı yayın ile pazar vaazını verdi.
Galata Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi'nde dört Şubat Perşembe günü Üst Rahip Yeğişe Uçkunyan eliyle gerçekleşen Kutsal Sunu ayininde Patrikliğin ruhani eğitim alanları ve kilisenin okuyucusu da Rabbin sofrasına hizmet ettiler. Kilisenin din görevlisi Peder Şirvan Mürzyan da törende hazır bulundu. İlahileri Edvin Galiboğlu, Hovsep Kuyumcuyan, Artür Bağdasaryan ve Sercan Gazeroğlu seslendirdi. Ayin sonunda tüm Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani dualar okundu. Üst Rahip Yeğişe Uçkunyan, yedi Şubat Pazar günü gerçekleşen ve Patrikliğin Facebook sayfasından yayınlanan Kutsal Sunu ayinini sundu. Ayinin ardından Patrik ikinci. Sahak canlı yayınla pazar vaazını verdi. Ermenice vaazının ardından Türkçe vaazına başlarken önce günün İncil okuma parçalarından olan Yuhanna yedinci bölüm otuz yedi otuz dokuz arası ayetleri okudu.
Sevgili kardeşlerim, bugünkü İncil okuması Yuhanna İncil'inden. Yuhanna İncil'i gerçekten bize hep daha derin bir imanın olduğunu, insanın hiçbir zaman Tanrı'dan alabileceği şeylerin sonunun olmadığını gösterir. Tanrı dipsiz bir kuyu gibidir. Nasıl ki bu dünya bizi su ve yiyecek ihtiyacımızı sürekli karşılıyor, Tanrı da bizim ruhumuzun kendisine olan, kendi ruhuna olan ihtiyacımızı sürekli karşılayandır. İsa bugün onu anlatıyor bize. Diyor ki susayan gelsin ve benden içsin. Bana iman edenin içinden diri su ırmakları akacaktır, pınarları akacaktır. İsa Mesih bize kendisinin o büyüklüğünü açtı. Dedi ki yol, yaşam ve gerçek benim. Bana geleni asla dışarı atmam. Ben ve Baba biriz. Bu yaptığım şeyleri kendiliğimden yapmıyorum ama bende duran Baba gerçekleştiriyor bu şeyleri. Bir derinlik var. Bedeli öderseniz ve teslim olmayı becerirseniz, O zaman oradan pınar gibi kutsal ruh fışkırır içinizde. Yeni hayatınız olur, yeni başlangıcınız olur. Ölümden hayata geçersiniz. İsa bu olaya yeniden doğmak diyor. İkinci doğum diyor. İnsanın kutsal ruhtan doğması. Bizim kendimizin kilitlediği bir kapak var orada. Yüreğimizde kocaman bir taş koyulmuş. Aklımızın ikna olması lazım öncelikle. Sonra bizim için bu değerli olması lazım. Amaç ruhun Tanrı'yla dansıdır. Ruhun Tanrı'yla birleşmesidir. Amaç bu ise o zaman diyor ki bana gelin ve ben size öğreteceğim. Hayatımızdaki pek çok sorunun cevabı bu sevgili kardeşler. Gerçekten her şeyde olduğu gibi dinde de laçkalaşma vardır. Dinde de kulak tiryakiliği vardır. Bütün bunlara dikkat etmemiz lazım. Biz derinliklerin derinliğini aramalıyız. Biz amacı aramalıyız. Onun için dinle meşgul olurken Tanrı'yı unutmayalım. Ve Tanrı'ya kalbimizden doğrudan giden bir yol olduğunun hep farkında varalım. Ve İsa'nın öğretisiyle diyor ki dileyin alacaksınız, arayın bulacaksınız, kapıyı çalın size açılacaktır. O zaman o kapıyı zorlayalım, arayalım. Dinsel hayatımıza renk katılsın, hayat katılsın. Çöl yolculuğumuz Tanrı'nın vereceği suyla tazelensin. Hepinizi selamlıyorum sevgili kardeşler. Rabbin ruhu, o yaşam veren su, ruhu, o yaşam suyu sizler, sizlerle olsun, sizlerin içinden bol bol aksın, sizleri ve çevrenizde olan kişileri tatmin etsin, hayat versin. Amin.
Patrik ikinci. Sahak altı Şubat Cumartesi günü Peder Şirvan Mürzyan'ın riyasetinde Surp Pırgiç Ermeni Hastanesi'nde tedavisi devam eden Ruhani Kurul Başkanı ve Patriklik Özel Kalem Müdürü Başrahip Tatul Anuşyan'ı ziyaret etti. Patrik ikinci. Sahak bu ziyarette Patriklik ruhbanlarının ve din görevlilerinin adına geçmiş olsun dileklerini iletti ve dua yoluyla Başrahip Tatul'a destek olduklarını belirtti ve İsa Mesih'in iyileştirici kudretini hatırlatarak şifa duaları okudu. Başrahip Tatul'un Tanrı'nın iradesiyle Patrikhanedeki hizmetine geri dönmesini diledi.